Teşekkür ediyorum. Kıymetli protokol üyelerimiz, değerli misafirlerimiz, çok kıymetli Samsunlu hemşerilerim. Hepinize hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Derneklerimiz örf ve adetlerimizi, gelenek ve göreneklerimizi gelecek nesillere aktarmada önemi çok büyük. Biz bunun en güzel örneğini Samsunlular Derneğimizde görüyoruz. Birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek için her zaman üstün çaba veriyorlar. Bunun için dernek başkanımız Şükrü Kırıkçı abime, önceki dernek başkanımız Özcan Uzun abime ve birbirinden değerli yönetimine çok teşekkür ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun.
Evet Müge Başkanım, teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık. Çıkmış olduğun bu yolda Cenab-ı Allah utandırmasın diyorum. Yolun açık, bahtın açık olsun. İnşallah hayırlısı olur senin için. Evet. Plaketini vermek üzere Muzaffer Ateş Müdürümüzü